Köyün birinde yaşlı bir adam yaşarmış. Adam çok fakirmiş ama çok güzel beyaz bir atı varmış. Beyaz at öyle heybetli, öyle dillere destan bir atmış ki, kral bile bu fakir adamın beyaz atını kıskanırmış. Birçok defa kral bu at için ihtiyar adama ağırlığınca altın teklif etmiş ama adam atını satmaya bir türlü yanaşmamış. Bu at benim için bir at değil, bir dosttur. İnsan dostunu satar mı hiç, dermiş hep. Gel zaman git zaman bir sabah uyanmışlar ki at ortalarda yok. Bütün köylü ihtiyarın başına toplanmış. Seni ihtiyar bunak. Bu atı sana bırakmayacakları, çalacakları belliydi. Bu fakirlikte böyle değerli bir atı nasıl koruyabilirsin? Krala satsaydın istediğin kadar paran olurdu ve ömrünün sonuna kadar beyler gibi yaşardın. Şimdi ne paran var ne de atın demişler. İhtiyar gülümsemiş, İyi mi oldu kötü mü oldu bilemeyiz. Bir karara varmak için acele etmeyin demiş. Şimdilik sadece atın kaybolduğunu biliyoruz. Ama ondan ötesi sizin yargınız ve sizin yorumunuz. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi yoksa bir şans mı, bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz bir başlangıç. Gerisini zaman gösterecek. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez. Köylüler ihtiyar bunağa kahkahalarla gülmüşler. Ama aradan birkaç gün geçmeden bir gece ansızın beyaz at dönmüş. Meğer at çalınmamış, kendi başına otluya otluya dağlara gitmiş. Dönerken de vadideki başıboş gezen bir düzine yabani atı peşine takıp getirmiş. Bunu gören köylüler şaşkınlık içinde kalmışlar. İhtiyar adamın etrafına toplanıp özür dilemişler. Ey gidi koca ihtiyar, sen haklı çıktın. Atının kaybolması bir talihsizlik değilmiş, şimdi bir sürü atın oldu, adeta başına devlet kuşu kondu, demiş köylüler. İhtiyar adam yine gülümseyerek cevap vermiş. Karar vermek için gene acele ediyorsunuz demiş ihtiyar. Evet, beyaz atım geri döndü. Yanında da bir sürü at getirdi ama iyi mi oldu yoksa kötü mü oldu bilemeyiz, bunu zaman gösterecek. Bu daha başlangıç, tüm bildiğimiz yaşamın yalnızca bir kesiti. Yaşam bir kitap gibidir. Bir kitabın ilk cümlesinin ilk kelimesini okur okumaz, o kitabın tamamını anlayamayız. Gerisini okumadan fikir yürütemeyiz demiş ihtiyar adam. Köylüler bu defa ihtiyarla açıktan dalga geçmemişler ama içlerinden bu herif sahiden gerzek diye geçirmişler. Aradan bir hafta geçmeden vahşi atları terbiye etmeye çalışan ihtiyarın tek oğlu attan düşmüş ve ayağını kırmış. Evin geçimini sağlayan oğul şimdi uzun zaman yatağa hapsolmuş.
Köylüler gene gelmişler. İhtiyarın evinin önünde toplanmışlar. Sen bir kez daha haklı çıktın demişler. Bu atlar yüzünden tek oğlun bacağını uzun süre kullanamayacak. Oysa sana bakacak başkası da yok. Şimdi eskisinden daha fakir, daha zavallı olacaksın demişler. İhtiyar yine gülümseyerek bakmış köylülerin yüzüne. Siz yargılama hastalığına tutulmuşsunuz galiba. Hep erken karar veriyorsunuz diye cevap vermiş. O kadar acele etmeyin. Oğlum bacağını kırdı. Şimdilik gerçek bu. Ama iyi mi oldu, kötü mü oldu zaman gösterecek. Ötesi sizin kendi yargınız ve yorumunuz. Hayat böyle küçük parçalar halinde gelir ve ondan sonra neler olacağını kimse bilemez. Fakat siz her şey yaşanmış bitmiş gibi erkenden konuşuyorsunuz, demiş ihtiyar adam. Derken aradan birkaç hafta geçmiş, düşmanlar çok büyük bir orduyla ülkeye saldırmış. Kral da son bir ümitle ülkesinde eli silah tutan bütün gençleri askere çağırmış. Köye gelen görevliler, ihtiyarın kırık bacaklı oğlu dışında köydeki bütün gençleri toplayıp askere almışlar. Köydeki herkesi bir matem sarmış. Çünkü savaşın kazanılmasına imkan yokmuş. Giden gençlerin ya öleceğini ya da esir düşüp köle diye satılacağını herkes biliyormuş. Köylüler gene toplanıp ihtiyara gelmişler. Ey koca ihtiyar! Sen yine haklı çıktın. Senin oğlunun bacağı kırık diye askere almadılar. Ama bizim oğullarımızın hepsini mecburi askere aldılar. Bizimkiler sağ kalır mı belli değil. Senin evladının bacağı kırık belki ama en azından yanında. Meğerse oğlunun bacağının kırılması talihsizlik değil, bir şansmış, demiş köylüler. İhtiyar adam hem üzgün hem de babacan bir tavırla seslenmiş köylülere. Siz hala erken karar vermekten kurtulamıyorsunuz. Daima erkenden yargılıyor ve sonuç çıkarıyorsunuz. Oysa ileride ne olacağını kimse bilemez. Şimdilik bilinen bir tek gerçek var. Benim oğlum yanımda, sizinkiler askerde. Ama böyle iyi mi oldu yoksa kötü mü oldu, zaman gösterecek demiş ihtiyar adam. Bu hikayeden çıkarılacak ders nedir? Acele karar vermeyin ve yargılamayın. O zaman sizin de herkesten farkınız kalmaz. Hayatın küçük bir parçasına bakıp tamamı hakkında yorum yapmaktan ve sonuç çıkarmaktan kaçının. Yargılamak aklın durması halidir. Yargılayıp kararınızı verdiğiniz zaman akıl düşünmeyi ve dolayısıyla gelişmeyi bırakır. Yargılamak bir son nokta koymaktır. Oysa seyir asla sona ermez. Bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken bir diğer kapı açılır.